Peki Fecir Hanım, siz bu kadar değerli hocaları nasıl bir araya getirdiniz? Yani nokta atış, yani şimdi dinliyorum, yeni tanışıyoruz. Yani hepsi tam işinin ehli, yani muhteşem bir nokta.
Gerçekten Allah yardım etti de diyebilirim. Hep doğru hocalar çıktı karşımıza. Yani biz ilk önce dediğim gibi 4 bakanlık, işte üniversite bir araya geldik, Cumhurbaşkanlığı çatısı altında buluştuk ama daha sonra da ben araştırdım, işte operayı araştırdım, Hülya Hanım geldi.
Ne güzel.
İşte Hülya Hanım daha sonra Burak Hoca'yı getirdi. Şimdi ben belki hani bütün bu zincir bir şekilde hep doğru halkaların birleşmesiyle aslında şu anki haline olmuş.
Evet.
O da nasıl dersen Sinan, hakikaten dediğim gibi hem Allah yardımcı oldu, hep doğru insanlar çıktı karşımıza. Niyet güzel olunca galiba kapılar açılıyor böyle bir şekilde, çok şükür.
Bu akşam şimdi nasıl izleyecek insanlar mutlaka merak ediyorlardır ekran başındakiler.
Güzel maşallah.
Evet, bu akşam Atatürk Kültür Merkezi'nde, İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nde Türk Telekom Opera Salonu'nda saat 8'de konserimiz başlıyor. Çok az kaldı.
Evet.
Biz buradan sonra hemen hazırlıklara, son hazırlıklara devam etmek üzere Atatürk Kültür Merkezi'ne geçeceğiz. Nasıl izleyecek sanatseverler? Şu an artık tabii hani bilet erişimi için belki az bir zaman kaldı.
Evet.
Yine de şanslarını deneyebilirler yer anlamında. Ama bundan sonra muhakkak yine konserlerimiz Türkiye'nin dört bir yanında ve yurt dışında devam edecek inşallah.
Onu söyleyecektim. Şu anda plan ne anlamda? Yani 250 kişi olduğu için, çok olduğu için sıkıntı mı, yoksa böyle yani ancak 3 ayda 4 ayda bir yapılır, yoksa mesela ayda 6 konser verebilecekler mi?
Şimdi
Bunlar, bu düzen oluşabilecek mi?
<laughs> şöyle çocukların yaş grubunu ve devam etmekte olan kendi eğitim hayatlarını düşündüğünüzde her konser başlı başına bir olay. Onun hazırlık süreci, işte son 3 gündeki tam günlük provaları gibi. Tabii ki bu hayat, çocukların hayatlarında müzik henüz amatör bir uğraş ve özel hobi olarak bulunduğu için bu kadar sık, bu kadar yoğun bir konser ritmi mümkün değil, değil mi hocalarım? Ama 250 çocuk sahnede müthiş bir zenginlik sunuyor. Yani o kalabalık, hani minik minikler ve sahneyi 250 kişi full dolduruyor. Rengarenkler, cıvıl cıvıllar, çok zengin bir tablo ortaya çıkıyor, asla fazla değil. Tam tersi bundan sonraki yıllarda yeni yeteneklerin keşfi, yeni tarama sınavlarıyla bu büyüyecek. Belki kendi içinde halk müziği, sanat müziği gibi kendi birimleri, kendi birimleriyle çoğalarak, disiplin bazında ayrışarak farklı oluşumlara gidecek. Ama sayımızın tabii ki artması ve Türkiye geneline yayılması, yani bu yeteneklerin sadece Ankara çeperinde değil, farklı illerden de keşfedilip bu projenin içine katılması bizim hedefimiz ve biz bu yazı, bu akşamki konserden sonra vereceğimiz 2 aylık arayı tamamen yeni müfredatımız, yeni sistemimiz, nasıl genişleyeceğiz, nasıl büyüyeceğiz üzerine düşünerek ve bunun bir metodunu oluşturarak geçireceğiz.
Ne güzel ya, muhteşem bir şey.
Akademisyen hocalarımızla beraber.
Gerçekten çok güzel.
Yani şimdi hayal ediyorum da inşallah dünyanın en önemli salonlarında mesela dolaşıp niye olmasın yani hem müziğimizi hem insanları şaşırtmak anlamında muhteşem bir şey yani.
Keşke. Sinan, yani böyle bir model yok gerçekten.
Evet.
Yani Cumhurbaşkanlığı'nın adım attığı, Cumhurbaşkanlığı'nın bakanlıkları, bakanlıklara bağlı birimleri, kurumları bir araya getirdi, işte üniversiteleri işin içine kattı. Böyle bir model ben araştırdım. Hani vakıflar kuruyor orkestralar, işte bakanlıklar kuruyor ama hani devletin en üst makamından yola çıkılıp çocuklarla ilgili böyle bir projenin ben hayata geçirildiğini görmedim. 1826'da Cumhurbaşkanlığı Senfoni, yani Mızıka Hümayun olarak kuruluyor.
Müzikal Hümayun.
Daha sonra o işte 1932'ye geldiğimizde ilk önce 1826'da Mızıka Hümayun, 32'de Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın adımı atlıyor ilk olarak. Yani ilk başlangıca baktığınızda 200 yıl önce, daha sonra işte Riyaseti Cumhur olarak bugünkü kimliğine yaklaşması 100 yıl önce. Biz 200 yıldır, 100 yıldır aslında Cumhurbaşkanlığı adıyla böyle bir adım atmamışız. İlk kez oluyor, bu çok önemli. Dediğim gibi birçok özel girişimle, üniversitelerle müzik toplulukları, sanat kurumları oluşturuluyor, kuruluyor. Ama bizzat Cumhurbaşkanlığı adını taşıyarak tekrar bu düzeyde bir müzikal yapının, orkestranın, koronun kurulması tarihi önem taşıyan, zaten Türkiye Yüzyılının ilk orkestrası ve korosu diyoruz. Altını son olarak tekrar çizme gereği duyduğum değerli bir nokta.
Muhteşem.
Katlanarak artacak bence ilerleyen
Aynen.
İnşallah.
dönemlerde adaylar.
Yani hele şu dönemde sadece sosyal medyada ellerini telefonla bırakmıyorlar. Başka da hiçbir şeye yaramazlar mantığında konuşulduğu bu dönemde böyle şeyleri duymak demek ki imkan veriliyorsa bu çocuklarda bu sadece Ankara değil işte.
Neler yaparlar.
Bence 81 ilden de ne gençler çıkacak. Şimdi ben orkestrayı zaten bini de geçersiniz.
Beni o heyecanlandırıyor zaten.
Siz yedek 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 yapıp <laughs>
Evet, evet. Belki sonra dediğim gibi bölünecek, çoğalacak, ekleri olacak.
Hocam daha iyi bilir zaten, balede de öyle değil mi? Herkesin bir yedeği var ya da operada falan öyle mecbur.
Tabii tabii kasla çalışıyoruz. 2 yedek, 3 yedek oluyor bazen tabii.
Ha. O yüzden de olmama ihtimali yok. Ne güzel, harika ya.
Geleneksel müziğe ilgileri nasıl çocukların? Şimdi biraz önce dinledik, konuştuk da çok güzel şarkılar söylemişler. İlgileri nasıl?
Tabii içlerinde var zaten yani. Öyle keyifle söylüyorlar ki <laughs> böyle nameler yapa yapa çok keyif alıyorlar repertuardaki şarkılardan. Tabii biz biraz aralara çocuk şarkıları da koyuyoruz. Sadece geleneksel müzik değil, hani çok güzel çocuk şarkıları var çünkü. Eğitim için ayrıca o çocuk şarkılarını söylemeleri de gerekli söyleyiş için. Akademik olarak. Hem onları söylüyorlar hem o geleneksel müziğimiz zaten içlerinde, kalplerinde, ruhlarında. Dolayısıyla onun çıkışıyla ilgili hiçbir sorun yaşamıyoruz. Hop çıkıveriyor ortaya o güzel sesler, nameler.
Onlar da büyükler kadar keyif alıyor değil mi bu şarkıları söylerken?
Aa, almazlar mı? Nasıl mutlu söylüyorlar.
İnanılmaz oluyor. Düzenlemeleri de çok güzel parçaların.
Evet.
Yani Türk sanat müziği, Türk halk müziği eserleri ama senfonik düzenlemeleri de bence çok kusursuz
Çok güzel oldu.
Evet.
yapıldı. Evet. Çok keyif alıyorum.
Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın gerçek demeyeyim yani. Normal bizim yaşımızdaki arkadaşlar izledi mi çocukları?
Çok beğendiler.
Onların yorumu ne oldu? Ha.
Tabii onlar da özel tebrik ettiler.
Çok beğendiler.
Çok beğendiler tabii.
Öyle mi? Çok güzel.
Şefleri ayrıca evet.
Gelecekte çocuklar orada olacak.
CSO şefi Cemil Can Deliorman
Aha. Evet.
Evet.
izledi. CSO müdürü Sibel Hanım izledi. İnanılmaz etkilendiler. Devlet Çok Sesli Korosu şefi Burak Onur Erdem izledi. Hepsi konserden sonra telefon ettiler, tebrik ettiler.
Evet.
Çok etkilendiklerini ifade ettiler ve ediyorlar da hala.
Ne güzel, muhteşem.
Belki de bu çocuklardan birileri ileride onların arasında olacak.
Olabilir tabii, tabii, tabii.
Çünkü gerçekten böyle bir hani ekibi bu şekilde sahnede bir araya getirebilmek, işte söylediğimiz o sondaki o resmi görüyorsunuz ve oraya doğru gidiyorsunuz. Belki biraz daha aşağıda bir resim olsa hani, ama kocaman bir orkestra ve koro sahnede olacak, oraya doğru müthiş bir hani inanılmaz bir inançla gitmek ve sonuçta o tabloyu görmek inanılmaz. Yani o grup nasıl oldu da o hale geldi, o resim gerçekleşti. Müthiş bir şey gerçekten, müthiş.
Yola çıkarken hiç bunu hayal etmiş miydiniz? Bu sonucu.
Tabii o hayale doğru.
Şimdi tabii sanatçılarımız, müzisyenlerimiz hayal etmiş olabilir ama ben samimi söyleyeyim. Tabii ki niyetimiz çok iyi, en iyisini yapmayı. Fakat son olarak 23 Nisan günü külliye sahnesinde karşımda gördüğüm tablo, şefimiz bugün burada değil, Burak Hoca. Ona da, hocam bu kadarını beklemiyordum dedim. <laughs> Yani gerçekten çok usta, çok profesyonel, kusursuzdu bence.
Evet.
Muazzam bir tablo vardı. Çok duygulandık. Çok güzel bir soru. Tabii ki en iyisini yapmak için uğraştık ama ben kendim bile bu kadar güzelini, bu kadar muhteşem olacağını beklemiyordum. Çok şükürler olsun.
Bir
Ama şimdi
Gerçekten.
eğer izninle iki yorum da rica ediyorum. Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızla hanımefendinin yorumunu çok merak ediyorum konser sonrası.
Çok beğendiler. Çok beğendiler. Hatta Sayın Cumhurbaşkanımız Türk Halk Müziği bölümünün sonunda ayağa kalktı ve alkışladı. Evet, hepimizi çok duygulandırdı. Neşet Ertaş'tan Bağ Gel Bostan'a Gel performansı onu hem çok duygulandırdı hem de orada o noktada ayağa kalktı. İkisi de çok memnun kaldılar.
Ne güzel.
Çok beğendiler, sağ olsunlar.
Siz bir şey söylüyordunuz pardon.
ne söyleyecektim acaba? <laughs>
Aslında ben siz hani sordunuz ya çocukların bu işte geleneksel müziğe olan yaklaşımları falan.
Çok özür diliyorum, böldüm.
Şimdi şöyle bir durum oluyor. Mesela hatırlıyor musunuz? Geçenki provada şimdi Türk Sanat Müziği Topluluğu ve Türk Halk Müziği Topluluğu ayrı ayrı prova yapıyor. Şimdi bunlar yaklaşık işte iki topluluk 50 kişi, diğer 200 kişi orada dinliyor. Şimdi şöyle düşünün, işte ben bir süre öğretmenlik de yaptım. Bir sınıfta 40-50 kişilik bir sınıfta bir çocuk işte konuşurken bile olsa, öğretmen konuşurken bile yine ufak tefek sesler çıkıyor. Diğer 200 çocuk öyle dikkatli arkadaşlarını dinliyor ki ve ondan sonra da prova bitince nasıl alkışlıyorlar.
Alkışlıyorlar, evet.
Yani bu aslında birlikte bir dayanışma da
Çok güzel.
Evet.
ortaya çıkarıyor.
Tabii ki buradaki en güzel şey aslında o çocukların birbirleriyle olan bu dayanışmasını görmek. Yani çünkü hiçbir 250 çocuğun birbirini tanımayan, farklı mahallelerden gelmiş. Biz ilk başlarda mesela şunu ben özellikle endişe duyuyordum. Ya çocuklar işte bırakır mı? Filan. Yani devamı gelmez mi?
O endişeyi ben de duyuyordum.
Hep evet.
Şimdi ilk kez böyle bir şey yapıyoruz. Hafta sonu cumartesi, pazar dinleneceği, yani hafta sonu tatili yapacağı iki sabahta kışın ortasında sıcak yuvalarından, yataklarından çıkıp geliyor. Yani acaba gelirler mi hocamın dediği gibi ben de o endişeyi çok duydum.
Evet, evet.
Çünkü daha önce eğitimcilik böyle bir kurs, ders böyle bir sistemin içinde bulunmadım. Yani eğitimi sunan tarafta bulunmadım. O yüzden bırakmalarından çok korktum ama bırakmadılar.
Onlar da gönül vermiş
Ama biz
Bırakmadılar.
gerçekten.
kesinlikle, ama biz şöyle de bir yöntem belirledik. Yani müziğin, tabii müzik aslında çok ciddi bir disiplin, müzik eğitimi. Mesleki müzik eğitiminde Hülya Hocam çok daha iyi bilir. Çok katı kurallar vardır. Biz bu çocuklara öncelikle müziği sevdirmeyi amaçladık. Mesela bizim işte üniversitemizden öğretim elemanlarımız, öğrencilerimiz geldi. Onlara dinletiler yaptı. Mesela hayatları boyunca tar enstrümanını hiç görmemişlerdi. Tar hocamız geldi. Tarla işte seslendirmeler yaptı. Onun dışında ne bileyim neyzen hocalarımız, işte bağlama hocalarımız, her hafta onları taşıdık biz eğitimlere. Öncelikle yani onların mesela aklında nasıl bir yer eder diye düşündük. Mesela şimdi çok şaşıracaksınız. Mesela 7-13 yaş arası dedik. Bu çocuklardan ney çalmak isteyen öğrencilerimiz var. Bir sınıf oluştu.
Tabii.
Kanun çalmak isteyen, çalan daha doğrusu henüz başladık.
Kemençe.
Evet, klasik kemençe, bunları çocuklar hayatlarında hiç görmemişlerdir bile. Orada gördüler ve bir bağ kurdular.
Ne güzel.
Burada tabii hocaların da yaklaşımı var. Çok zor mesela Hülya Hoca söyledi, iki sesli bir şarkı orada biraz önce dinledik.
Birkaç şarkımız var iki sesli.
Evet, birkaç şarkı onu o kadar kısa sürede gerçekten yani profesyonel olarak müzik eğitimi alanlar bile bu kadar kısa sürede
Bir şey
Bu arada
olmayabiliyor.
itiraf etmek. O iki sesi duyunca ben Hülya Hoca'dan hocam dedim yani yapamazlar belki, zorlamasak bu tek ses gitsek yaparlar yaparlar dedi ve gerçekten yaptılar.
Üstüne hareket edelim dediğimde de yapamayabilirler.
<laughs> Evet, çocuklara bir takım işte figürler, hareketler ekleyelim dedim.
Yaparlar yaparlar.
Hocam yani çocuklar daha çok yeniler müzikle çünkü. Hani hem söyleyecek hem hareketler karıştırma yaparlar dedi, onu da yaptılar. Zafer Hoca'nın bahsettiği ve kendileri sağ olsunlar o düzenlemeyi düşündüler ve gerçekleştirdiler. Eğitimler başlamadan enstrüman çalan hocalarımızın gelip çocuklara dinleti vermeleri çok etkili oldu. Ben o ilk günleri hatırlıyorum. Gelip böyle hoca kemençe çalıyor işte, ne üflüyor, kanun böyle etrafını sarıyorlar, böyle baka baka yakından dinliyorlar falan. Hakikaten ilk önce sevdiler, merak ettiler. Çocuklar merak duygusu çok önemli bir şey. Sevdiler, merak ettiler, deneyimlemek istediler, dokunmak istediler. Daha sonra da benimsediler ve sahiplenip biz de çalalım noktasına öyle yavaş yavaş adım adım geldiler aslında.
ne güzel.
Bir de oyunlar mesela çok keyifli oyunlar var.
Harikasınız vallahi.
Aslında o topluluğa çok faydası olan, çok seslinin ne olduğunu anlatan.
Onlar oyunlar oynadıklarını zannederlerken aslında <laughs> gruplarla ne kadar çok şey öğrendiler. Derslere böyle başladık. İkili aynı anda konuşuyorlar, karşılıklı konuşuyorlar. Önce kendilerini ben sus diyene kadar ifade ediyorlar. Sonra iki kişi aynı anda konuşuyor. Bambaşka şeyler anlatıyorlar. Hadi bakalım karşındaki ne konuştu? Senin karşındaki ne konuştu? Üç kişi bir arada konuşup hem kendileri konuşup hem diğer arkadaşları ne konuştular? Mesela işte bu tip oyunlar sonra bakıyorsunuz bu o kadar güzel yansıyor ki hadi şarkı söylerken şimdi oyun oynadığımız gibi üçümüz farklı şeyler yapacağız ama aynı zamanda birbirimizi dinleyeceğiz. Yani bu tip oyunlar da onları aslında o manzaraya, dediğim gibi o güzel manzaraya çok çabucak ulaştırdı. Severek ulaştılar aslında oraya, değil mi?
Evet.
Çok öptük, kokladık bir de.
Hayatlarını...
Yani onlar bizi öptü. Böyle hep şuramızda şöyle bir öbekle dolaşıyor. Şurada sarılıyorlar ama şimdi tabii sarılacak iki çocuk sarılabiliyor.
Ay çok güzel.
Sonra o sarılıyor, bir öbek. Sonra böyle bir öbekle yürüyoruz <laughs> hep beraber. Bir yumakla. Çok keyifli.
Hayatlarını şekillendirecek çok güzel bir adım atmışlar sizin sayenizde.
Severek yapınca da. Tabii.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Yüreğinize sağlık.
Yüreğinize, emeklerinize sağlık.
Vallahi gerçekten sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Çok muhteşem bir proje olmuş.
Evet değerli hocalarım, inşallah diyoruz ya çocuklar genişleyecek. İnşallah daha fazla Hülyalar ve <laughs> Zafer hocalar da oluşur da bu iş sonsuza kadar devam eder.
İnşallah.
Müthiş bir şey yani.
Daha iyileri oluşacaktır.
İşte tabii kesinlikle.
Daha özverili, daha böyle gönülden kalpten çalışacak olanları daha iyi versiyonlara doğru evrilecektir diye düşünüyorum.
İnşallah.